on yıl önce bir işte çalışmak için iki seçeneğiniz vardı. Tam zamanlı bir iş ya da yarı zamanlı bir iş. iki bin onların başı itibariyle seçeneklerinizin arasına bir yenisi daha eklendi. Kısa süreli çalışma modeli, yani dünyada anılan adıyla gig. Gig ekonomisi, bağımsız, geçici ve paylaşım ekonomisindeki işleri kapsıyor. Yani dijital platformlar üzerinden verdiğiniz yemek siparişleri, kolaylıkla kapınıza çağırdığınız araçlar, çok beğenerek aldığınız vazonun evinize kadar teslim edilmesi. Tüm bu işler gig ekonomisi kapsamında işliyor. Günümüzde gig ekonomisi çalışanları küresel iş gücünün yüzde yirmisini temsil ediyor. iki bin yirmi beşe kadar, yani önümüzdeki üç yıl içinde ise gig ekonomisi çalışanlarının küresel iş gücünün yüzde kırkını oluşturacağı tahmin ediliyor.
Aslında bakıldığında bu uzaktan çalışma şekliyle birlikte değişen e, istihdam alanlarında e, yer buluyor gig ekonomi.
Türkiye'de gig çalışma modelinin en net örneği esnaf kuryeler.
Yani gig ekonomisini en fazla e, bence pandemide gördük. Yani uluslararası kaynaklar aslında bunun daha önceye dayandığını söylüyorlar. Türkiye'de pandemiyle birlikte, application'larla birlikte e, esnaf kuryelerde gördük gig ekonomisinin beden bulmuş halini.
Kendi işinizin patronusunuz e, hikayesinden vazgeçilmesi lazım.
Esnek çalışma saatleri ve kendi işinin patronu olma hayali. Dijital çağın bu vaatleri kulağa hoş gelse de işin aslı biraz daha farklı. Özellikle iki bin yirmi iki yıl başından sonra yaptıkları eylemlerle gündeme gelen esnaf kuryeler, gig ekonomi ve serbest çalışma konusunda bazı tartışmalara yol açtı. Aldıkları zamların açıklanan resmi enflasyon oranının çok altında olması sebebiyle esnaf kuryeler iş durdurma kararı almıştı.
Biz bu sene aldığımız zam sadece bir T L.
Grevler büyüdü. Esnaf kurye çalıştıran hemen hemen her özel şirket grevlerden payına düşeni aldı. Eylemlerin ateşi söndü. Hukuki bir sonuca henüz varılamadı. Çoğu esnaf kurye benzer şartlarda çalışmaya devam ediyor. Esnaf kuryeler büyük firmalarla iş ortağı oluyorlar ve bir sözleşmeye bağlı çalışıyorlar. Kendileri şahıs şirketi olsalar bile çalıştıkları uluslararası ya da ulusal firmalarla aynı yaptırımlara maruz kalıyorlar ama tabii ki aynı güçte değiller. Peki esnaf kuryelerin görevleri ne? Esnaf kuryeler kargoları anlaşmalı çalıştıkları firmaların depolarından kendilerine ait araçlara yüklüyorlar. Sahiplerine götürüyorlar, kapıya kadar çıkıp teslim ediyorlar. Esnaf kuryelerin yaptığı iş bununla da bitmiyor. Bazı firmalarda esnaf kuryeler adreslerden iade edilen kargoları da toplamak zorunda.
Taşıdıkları kargo sayısı kadar ücret kazanabiliyorlar. Örneğin Black Friday gibi bir dönemde aylık kazançlar artarken durgun satış dönemlerinde kazançlar düşüyor. Peki sizce tüm bu süreçte mali yük kimin sırtında? Tabii ki esnaf kuryelerin. Yani esnaf kuryelerin çoğunun aylık geliri belli değil ama bütün çalışma giderlerini ceplerinden karşılamak zorundalar. Aylık maliyetlerini karşılamaları halinde esnaf kuryelerin elinde asgari ücretin çok daha altında bir miktar kalıyor. Çünkü işçi gibi çalışsalar da esnaf kuryeler iş hukukuna göre işçi statüsüne sahip değil. Hepsi birer şirket. Yani anlaşmalı çalıştıkları şirketlerin onlara temel ve yan işçi haklarını sağlama zorunlulukları yok.
Son e, bir yıl içinde e, aslında geliştirilen bir sistem oldu. Bu güvencesizliğin e, ve geçici çalışma, geçici istihdamın e, bir kılıfı gibi e, bu esnada yeni bir buluşmuş gibi de ortaya atıldı aslında.
Tam bir bağımsızlık da yok bu ekonomide, ekonomi şeklinde. Bir bağımlılık ilişkisi de var. E, G P S takibi yapılabiliyor bu motor kuryelerde. Yani iş hukukunun aslında temelinin oturduğu yer işçiyle işverenin arasında bir bağımlılık unsuru olması. Ama burada kendileri sigorta yapıyorlar ve iş kazası, meslek hastalığı gibi durumlarda bir işverenin ödediği sigorta yok burada. O anlamda yani sosyal sigortalar anlamında büyük bir güvencesizlik var.
Araçlarını kendileri alıyorlar, bakım ve yol masraflarını kendileri karşılıyorlar. Sigorta ödemeleri kendilerine ait. Yemek ücreti almıyorlar. İş kazası yaşamaları durumunda bir güvenceleri yok. Bazı şirketlerde garanti ücretleri dahi yok. Yaptıkları iş başına kazanç sağlıyorlar. Mali yük tamamen esnaf kuryelerin sırtında. Ne işçiler ne de patron.
İtirazlar yükselince bir yasa tasarısı meclise geldi. Bu kadar insan iş hukukuna bağlı olmadan bir e, üretim içinde yer alıyor. Yapmacık bir yasa tasarısı aslında. Güvencesiz çalışmayı yine e, hukuki şartlara uygun hale nasıl getirebiliriz e, koymak için bir e, yasa tasarısı geçirildi.
İşçi statüsünde sağlamaları demek büyük bir maliyet. Maliyeti çok azaltan bir durum olduğu için işverenlerin buna yanaşacağını ben çok düşünmüyorum.
Burada yapılması gereken şey tas tamam e, ortadan bu esnaf kuryelik modelinin kaldırılması.
Dijital dönüşümle birlikte yeni kavramlar ve yeni iş modelleri artmaya devam ederken ortaya çıkan güvenlik açıkları, haksızlıklar konusunda Türkiye'de henüz bir çözüm önerisi yok.